Şimdi ufak bir mesela demo yapalım. Projenin içerisinde mesela şurada view did load'un içerisinde print view model diyelim. Hatta bir de debug print'i de koyayım. Bunu da yine view model diye yazıyorum. Çalıştırdığım zaman bakalım ne gösterecek aşağıda. Tamam, şurada mesela iki tane view model optional olarak view model'ın kendisini gördük. Niye? Çünkü bunlar custom string convertible ve custom debug string convertible'a uyum sağlamıyorlar. O yüzden view model'ın içerisine işte view model'ın altındaki bir detayı okuyabilmek için ona ekstradan inip onun print'ini basmam gerekiyor. Detaylı olarak bir döküm yapmıyor. Eğer print'in düzgün bir şekilde çalışmasını istiyorsak neyin üzerine print diyorsak onun protokollere uyum sağlaması gerektiğini söyleyebiliriz. Hemen şuradan view model'ımızı mesela bunları ekleyelim. Şimdi ikisini birden aslında yapmaya gerek yok. Çünkü biri yoksa diğeri, yani debug print önce debug description'a bakıyor. Debug description yoksa normal description'a bakıyor. Ötekisi description'a bakıyor. O yoksa debug description'a bakıyor. Öyle bir aslında fallback'leri var birbirlerinin. İkisine de uymuyor diyor. Hemen buradan oluşturalım. Mesela şuraya bir yere yapabiliriz. Description diyelim. Buradan bir şey döneceğiz ya da debug description. Mesela burada debug description for show list view model diyelim. Düz string veriyorum şimdilik. Burada da description. İkisini birden yazdım. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman bakalım ne göreceğiz. Bakın, optional diyor. Opsiyonel bir obje olduğu için ama debug description for show list model. İkisinde de debug description'a gitti. Demek ki öncelik olarak öyle mi yapıyor? Normalde ötekine gitmesi lazım print'te ama bu şekilde bir yapı var. Tabii biz burada ne yapacağız? Show list view model'a böyle dümdüz metin yazmak çok mantıklı değil. Show list view model için içindeki elementleri, işte servisi nedir? İşte shows diye bir array var mesela, o nedir? Onları mesela göstermek isteyebiliriz. Ya da onlar private olduğu için onlarla ilgili bir şey göstermek istemeyip belki sadece delegate'ini göstermek isteyebiliriz. Çünkü mesela burada view model'ı print ediyoruz ama mesela setup view bittikten sonra bir de şuraya bir tane print main collection view mesela koyalım. Çalıştırdığımız zaman bakın, collection view için Apple güzel bir description yazmış. Zaten bu description ve debug description Objective-C'den geliyor. Aynı şekilde aynı isimle bir de Swift versiyonunu yaptılar. Yani protokolle Swift'te de çalışmasını sağladılar. Ama Objective-C'nin içerisinde zaten description diye bütün N S object'lerin altında böyle bir metot vardı ve Apple'ın kendi U I Kit'teki bütün class'ları buna implement ediyor ve bu bize işte collection view'un adresini, frame, clips to bounds, hani hangilerini gerekli görüyorsa Apple bunları tek tek burada listelemiş oluyor.